Arkadaşlar cümleten selamünaleyküm. Bugün ayın 13'ü 2 2022 Şubat 13. Doğumlarımız yavaş yavaş başladı. Allah bu işe gönül veren, emek veren, gecesini gündüzünü birbirine katan tüm emekçi dostlarımıza, emekçi abilerimize, kardeşlerimizin yardımcısı olsun inşallah. Şu an saat 3.30-4 civarı. Dediğim gibi davarımızı ürkütmeden gelip kontrollerimiz başladı. Allah nasip ederse bugün gecede 3 tane doğum yaptık. Zaten daha önceden hazırladığımız petoklarımız var. Bu şekilde altlarını kuruladığımız kuruluklarımız filan her şeyini hazır ettik. Doğumlarımız bugün 3 tane oldu. Daha hala da devam edecek Allah nasip ederse. Bu şekilde benim doğumhanem. Koyunumuzu ürkütmeden yavaşça buradan kontrol ediyoruz. Doğum olduğu sürece de gidip müdahale ediyorum. Müdahale etmem gerekirse. Yoksa doğum bitiyor. Doğum bittikten sonra doğum pedonguna bu tarafa alıyorum. Allah hepimizin yardımcısı olsun. Bu iş peygamber mesleği. Benim ata dede mesleğim, ben çok seviyorum. <laughs> Bazen kafa bilene bulan arkadaşlar var. Allah razı olsunlar. Ne manyak mısın sen? Devlet işini bırakıp şu an hayvancılığın, çiftçiliğin bittiği <laughs> zor dönemde bilene hayvancılıkla uğraşıyorsun diye. Ben de onlara buradan diyorum ki geçmiş peygamberlerimiz bilene ne zorluk şartlarla bu işlerle uğraşmış. Geçmiş atalarımız, dedelerimiz imkanı olmayan imkansızlar içinde mücadele etmiş. Devletimize, milletimize katkı sağlamış. Bu zorlu şartlarda bilene, onlar bilene belli bir mücadeleyi bırakmamışken biz neden <laughs> bu işi bırakalım? Hem devletimize, milletimize, halkımıza, etrafımıza elimizden geldiği kadar faydalı olmaya çalışırken neden pes edelim? Ben bir işte kolay kolay pes etmem. Başladığım işi de bitiririm. Kolay kolay böyle yılmam, usanmam. Allah'ım o konuda bana sabır, <laughs> bol sabır vermiş. Mücadele etme gücü vermiş. Yani bir dişimiz daha doğum yapacak herhalde, yerini yapıyor. Onun için arkadaşlar imkanımız, şartlarımız, gücümüz yettiği kadar el verdiği sürece mücadeleyi bırakmak yok.
Bu iş gerçekten emek isteyen bir iş. Zahmetli bir iş. Ama zahmetsiz zaten yemek olmuyor, aş olmuyor, imkan olmuyor. Onun için en ufak zorlukta pes etmek yok. Bugün de size böyle bir çekim yapayım dedim. Gece elimden geldiği kadar biraz da sessiz oluyorum. Ben dediğim gibi koyunu pek ürkütmeyi sevmiyorum. Bu şartları, bu imkanları bırakan çok değerli abilerimiz var. Birçoğu da benim tanıdığım yurt dışında. Onlar inşallah bu videoyu gördüğümü eski günleri, eski anıları gelir. Sabaha kadar ben bekliyorum. Gece 11'den sabah 6.30-7'ye kadar. 7'den sonra da sağ olsun çobanım devralıyor. Bu iş geceli gündüzü kontrol edip bakmadığımız sürece emek saydığı çok oluyor. Ama elini ayağını çekmediğin sürece de Allah bereket versin. Dediğim gibi peygamber mesleği çok bereketli bir meslek. Rabbim bol bereketler nasip etsin. Bu işe gönül verip emek verenlere. Elinizden geldiği kadar da emekçi veren kardeşlerimden alın bu işi. Bu işin tüccarları diğer konularda olduğu gibi de aracıları almış başını gidiyor. Emek verenlerden çok ucuza mal ettiklerini çok büyük meblağlara tüketiciye satıyorlar. Elinizden her geldiği sürece gerçek emekçilerinden alın bu işleri. Şöyle bir kontrol edeyim doğumlarımızdaki. Arkadaşlar paletle çok basit, çok güzel doğum petokları yaptım ben. Kurulması da basit, kaldırması da. Ne ettin kuzum, ne ettin kuzum, ne ettin kuzum? Oo, maşallah. Beğenmiş, karnını doyurmuş. Sen ne yaptın annem? Maşallah, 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 maşallah. O da karnını doyurmuş, yatmış bilene. Bunu da yeni doğum yaptırdım. Gece sürprizi. Maşallah. Bu da ayaklandı. Bunun da emiştirmesini yaptık. Kendi de tutmaya çabalıyor zaten inşallah. Hadi bakayım az daha aşağı in bakayım. Az daha kafanı aşağıya deyin dakika. Mehmet tutacağım kuzum.
Sizlere video çektiğim için destek çıkamıyorum. İnşallah onu da şimdiki annesi kurulamış. Emzirir bırakırım Allah'ın izniyle. Kuzularımız elimizden geldiği kadar ilk 15-20 dakika yarım saat içinde en geç emzirmeye çalışıyoruz. Biz ağ sütünü ne kadar bol alırsa, ağ sütünü ne kadar erken alırsa o kadar çabuk toparlıyor kuzu. Vücuttaki ısı dengesi daha çabuk yayılıyor. Bağışıklığı daha çabuk güçleniyor. Biraz daha kurutsun bu kuzumuzu da emzireyim. Diğer petoklarımız da boş. Buralarda doğumları bekliyor. Dediğim gibi arkadaşlar, her şeyi önceden ayarladığımız zaman normalde bura benim diğer ahırıma birleşik ama doğum zamanları bu şekil bölüyor. Allah nasip ederse doğumlarımız da kolay. Bizler için de kolaylıklar oluyor. Bugün sabaha kadar herhalde bir iki doğumumuz daha nasip olacak Allah nasip ederse. Sancılanan, yerine eşen koyunlarımız var. Bugünden itibaren günlük ortalama 8, 10, 12 tane koç alımına göre doğumlarımız olur. Ortalama herhalde günlük bundan sonra 7-8 tane koyunumuz başlar. Allah nasip ederse. Allah emek sayılığı vermesin. Helal kazançlar nasip etsin. Helal rızıklar nasip etsin. Denk gelirse size bir tane de doğum çekeyim dedim ama elimizi neyimizi anca yıkadık. Şu ortadakiler onlar birkaç günlük kuzular. Birkaç tane kuzumuz var dediğim gibi doğumlarımız başladı. Bundan sonra Allah nasip eder 15-20 gün içinde buralar cıvıl cıvıl olur.
Koyunda da köpekte de ben gerçekten emekçidirim. Bugüne kadar hazıra konmadık. Hazır hiçbir şeyden de zaten tad almam ben. Bir işin cefasını, emeğini, zahmetini çekeceksin ki hem malın kıymetli olsun yanında, hem emek verilen hayvan bambaşka oluyor. Kendi yetiştirdiğin, kendi ürettiğin. Arkadaşlar videolarım bazıları bulanık oluyor. Bazılarında dilimize alışkın olmadığı için dil peltekliği oluyor. Bu işlere pek başarılı değilim. Bu konudan da yine bilgilendireyim. Affola. Yanlış kelimeler kullanırız olur, hatamız olur, eksiğimiz olur. Bunu da kısa zamanda inşallah diğerleri kadar laf cambazı olamasak da elimden geldiği kadar hitap şeklimi de sizleri üzmeyecek, kırmayacak, ağzına farklı kelimelerin farklı yere çekilmesini istemiyorum ben. Ben normalde sanal alemde de pek böyle video çekimlerini, konuşmalarını beceremeyen biriyim. Bunu da düzeltmeye çalışacağız inşallah. Hem video çekimlerimizde hem konuşmalarımızda. Ama diğerleri gibi profesör olamak, biz laf cambazı yapamak, ağzımızdan abartılı, partal kelimeler çıkmaz. Biz neyse onu anlatırız, neyse odur zaten. Olması gereken de budur zaten. Adamlar anlatıyor, anlatıyor, anlatıyor. Ya canlısına geldiğin zaman anlattıklarıyla çok farklı şeyler çıkıyor. Onun için olması gerektiği gibi anlatmak, doğru bilgiler vermek bence bir yolda gittiğin yolda daha başarılı olman demektir. Bu konuda ben içi dışı biri olan bir kardeşinizim. Hani demişler ya, ya bana olduğun gibi görün ya da göründüğün gibi ol diye. Ben olduğum gibi, <laughs> göründüğüm gibi birisiyim. İnşallah bugün de böyle bir paylaşım sergiledim. Annesinin bak sırtına çıkmış diğeri de. <laughs> Doğumlar olduğu için elimizden geldiği kurulasak da koyunlar yine de doğum suyu boşaldığı için çok çabuk yaşar diyor altlarını. Şu an dışarıda eksi rahat 20 derece vardır. Şöylece bir dışarıya doğru da bir gideyim sizler için. Ondan sonra kapanışımı yapayım.
Kapıdaki soğuğu görüyordursunuz. Camlar zaten donmuş. Işıl ışıl parlıyor. Dediğim gibi gece saat 3'ten belli. Buradan şu yani rahat eliniz yapışıyor. Her yer zifiri karanlık zaten. Diğer ahırımızı da bir kontrol edek. Şurayı bir kapatayım. Ondan sonra geleyim kuzumu emzireyim. Köpekler bile bu soğukta hepsi içeri girmiş.